Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Önce size kendimden bahsetmek istiyorum. 1 yıl 3 aydır evliyim. Hemşireyim. Daha önce 4,5 yıl kadar görev yaptım. 3. basamak yoğun bakımda çalıştım. Fakat şu an çalışmıyorum. Evlendiğimden beri çalışmıyorum diyebiliriz hatta. Ve 27 haftalık hamileyim. Bir oğlum olacak. Sizinle bu süreci paylaşmak istedim. Ne yaşadığımı, nelerle karşılaştığımı, ne zaman alışveriş yapmaya başladığımı, yani bu süreci daha yaşamamış, çok başında olanlara bir fikir olsun istedim en azından. Benimki planlı bir hamilelikti. Beklemediğim wow bir şey değildi. O yüzden çok şaşırmadım. Ama tabii ki çok şükürler olsun ki Rabbim bize bunu yaşattı. Önce etrafınızdaki herkes çok mutlu. Herkes size bir şeyler söylüyor. Öncelikle arkadaşlar hasta değilsiniz. Yani insanların size sürekli yatmanız gerektiği, kalkmamanız gerektiği ya da hiçbir iş yapmamanız gerektiği bir süreç. Sürekli size karıştığı bir süreç. Bu hamilelik boyunca ilk trimester'da, ikincide, üçüncüde sürekli karşınıza çıkacak bir şey. Ama bu ilk süreçte size kendinizi zaten bilmediğiniz bir durumdasınız. Şu anda ilk defa yaşıyorsunuz bunu ve mutlusunuz. Bir şeyler paylaşmak, bir şeyler almak, bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz. Ama insanlar size sürekli hastaymışsınız gibi bir muamele yapıyorlar. Kalkma, yatma, ev iş yat, kalkma, yat, ev işlerini yapma. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Öncelikle kendi doktorunuzun da tabii ki size ne söylediği çok önemli. Doktorunuz size eğer sıkıntısız bir hamileliğiniz var, evet her şey yolunda, herhangi bir tehlikeniz yok dediyse eğer, çünkü benim kendi doktorum bana herhangi bir tehlikem olmadığını, normal kendi rutin işlerime devam edebileceğimi, normal kendi yaşantım nasıl ilerliyorsa eğer o şekilde ilerlemem gerektiğini söyledi. Ben o yüzden kendi normal işlerimi yaptım. Bu da sizin ilk trimester'da ne yaşadığınıza da bağlı bir şey. Çünkü çok bulantı kusma yaşayan var. Yani çok ağrı duyan var, kanaması olan var. Ben öyle değildim arkadaşlar. Ben normal gayet iyiydim çok şükür. Bir sıkıntım yoktu. Çok bulantı kusmam olmadı. Çok aşırı derecede bir koku hassasiyetim oldu sadece. Yemek yapamadım belli bir süre. Yapsam bile kendi yaptığım yemeği yiyemedim. Kokular beni çok rahatsız etti. Parfüm kokuları, yemek kokuları, ağır şeyler. Yani çok aşırı derecede koku hassasiyetim vardı sadece. Onun dışında Bel ağrım çok oldu ve kasık ağrım en önemlisi. Bulantı kusma yaşamadım evet ama yani ilk trimester'dan şu ana kadar bile hala bel ağrımı çekiyorum. Hala bel ağrım var. Onun dışında aşerme. Ben aşermedim diyemem ama şöyle söyleyeyim size. Ben çok şekerpare yemek istedim sadece. Bulamadık. Gece istedim. Bulamadık, yiyemedik ama çok yemezsem ölürüm, onu o an yemem gerekiyor gibi bir şeyim olmadı. Sadece yemek istedim, o kadar. Birkaç gün geçtikten sonra da yedim zaten. Ama bu bence aşerme değildi. Hamileliğim boyunca da aşermedim. Sadece bazı yiyecek, normal hayatımda da zaten ben bazı şeylere çok düşkündüm. Onları çok yemek istedim. Standarttı yani. Onun dışında çok ilk defa bunu yemek istiyorum, şunu yapmak istiyorum dediğim bir süreç olmadı aşerme konusunda. Herhangi bir kanamam olmadı. Yani kanamanız olduğunda ya da beklenmedik bir durum, çok ciddi ağrınız varsa zaten sürekli doktorunuzla iletişime geçmeniz gerekiyor. Ve şöyle şunu yapmanızı kesinlikle öneririm. Genelde bunu devlet hastanelerinde yapmıyorlar. Doktorlar yoğunluktan ötürü telefon numaralarını, iletişim bilgilerini veremiyorlar. Siz onlara Instagram'dan ulaşmaya çalışıyorsunuz ama onlara ulaşamıyorsunuz. Yani bu arkadaşlar, bu süreci bence ikinci hamileliğinizde olsa, aynı şeyleri yaşıyor olsanız da, yani çok tecrübeli insanlar olsanız da bence bu süreci illaki yani sürekli doktorunuza ulaşmak isteyeceksiniz, bilgi almak isteyeceksiniz, birilerine bir şeyleri sormak isteyeceksiniz. Yani bu bence deneyimle ya da yani ilk hamilelik olmasıyla tabii ki daha en azından şey olursunuz ama ben düşünmüyorum yani bu devlet hastanelerinde genelde ya var mı veren bilmiyorum numaralarını ama benim gittiğim hastanede vermiyordu doktorum. Çok iyiydi. Çok araştırarak gitmiştim. Ama benim doktorum veremediğini bana dile getirdi numarasını. Ben ona sosyal medyadan ulaşmak istedim, ulaşamadım. Ağrım olduğunu dile getirdim. Yani bu çok değişik bir süreç. O yüzden kesinlikle doktorunuzun iletişim bilgilerini alabileceğiniz, 24 saat iletişim sağlayabileceğiniz bir doktora başlayın. Özellikle ilk hamileliğinizse eğer. Çünkü bu gerçekten insanı çok rahatlatıyor. Telefonun ucunda doktorunuzun olduğunu bilmek, bir sıkıntınız olduğunda hemen gidebileceğinizi ya da ona bilgi verebileceğinizi bilmek, bu gerçekten çok iyi gelen bir şey. O yüzden doktor seçiminize öncelikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu en azından ön planda tutulması gereken bir şey diye düşünüyorum. Onun dışında Kabızlık sorunum çok ciddi oldu. Normal hayatımda da bunu yaşayan bir insandım. Ve hamileliğimde 2 kat, 3 kat, 4 kat yaşadım. Bunu doktorum ilaç verdi, o şekilde çözdüm. Hala ilaç kullanmaya devam ediyorum. Onun dışında ilk keseyi 4 hafta 5 günlükken gördüm ben. Kalp atışları için çok erkendi zaten. Kalp atışlarını yaklaşık 8 haftalıkken gittiğimizde duyduk. Çok güzeldi. Çok inanılmaz bir duyguydu. Evet, bir bebeğin kalp atışlarını biliyorsunuz, duydunuz daha önce ama bu sizin bebeğiniz. Size ait, sizin bedeninizde, sizinle büyüyor, sizinle büyüyecek. Yani bu çok bambaşka bir şeydi zaten. Kesinlikle yani herkes bunu <laughs> yaşasın isterim. Rabbim herkes, isteyen herkese nasip etsin isterim. Bir diğer konu kahve. Ben Türk kahvesi içmeye yani her gün normal düzenli günde bir tane içen biriyim. Ve doktoruma bunu sorduğumda doktorum gün aşırı içebileceğimi söyledi. Ben yine yani çok istemiyorsunuz zaten gün aşırı içmeyeyim hani zarar verir korkusuyla içmek istemiyorsunuz. Yani haftada 2-3 yani ortama göre içebiliyorum. Kesinlikle doktorum içmemem gereken bir şey olduğunu ya da yememem gereken bir şey olduğunu söylemedi. Yani bu sizin dediğim gibi sizin yaşadığınız hamileliğe de çok bağlı. Sizin nasıl bir hamilelik geçirdiğiniz, doktorunuz ne derse onu yapın arkadaşlar. Çünkü en ufak bir sorunda diyebilin ki evet ben bunu yapmadım ama bu sorunu yaşadım. Siz en azından bir şey yapmamış olun ki bu sorunu yaşayacaksanız mesela o sorunu yaşamış olun. Onun dışında ilk trimesterımda yani 12. haftanın sonuna kadar kilo almadım arkadaşlar. Çok iştahım da artmadı. Çok bulantı kusmam da olmadı. Ama normal seyrinde devam etti her şeyim. Ve bir diğer konu göğüs hassasiyeti. Bunu yaşadım arkadaşlar. Bunu zaten yani hamilelerin %90 kısmı yaşıyor diye biliyorum. Ben de yaşadım ve bu ikinci trimesterımda daha azdı. Umarım sizin de azalmıştır. Herhangi ek bir şey kullanmadım. Doktoruma da bunu söylediğimde zaten normal bir süreç olduğunu söyledi. O yüzden herhangi bir şey kullanmadım. Ekstra bir çabam olmadı. Evet arkadaşlar, ben başka bir problem yaşamadım. Eğer siz yaşadıysanız bilmek çok isterim. En azından ben de bunu tecrübe etmek isterim. Bu yaşamadım evet ama yaşamayacağım anlamına gelen bir şey değil. Kitap okuyun. Ben kitap okuyorum ve önüme neler çıkabileceğini ya da ne olabileceğini, ne yapmam gerektiğini, ne gibi bir hazırlıkta bulunmam gerektiğini, bunların hepsini bir sürü kitap var. Bunlardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben 12. haftam Yaklaşık 11 haftalıkken falan kontrolüme gittim. O yüzden cinsiyet tahminim herhangi bir şeyim olmadığı için bir alışveriş yapamadım arkadaşlar. Ama bazılarının hani cinsiyet tahmini var ama net bir şey söylemiyor doktorlar. Bu haftalarda en azından. Çünkü 16. haftada falan daha net. Evet, net bir şekilde bebeğinizin cinsiyeti bu diyebiliyorlar. O yüzden ilk trimesterde alışveriş yapmayın ama beyaz zıbındır, içine giydirebileceğiniz ya da çoraptır. Çok merak ediyorsanız eğer bunlardan alabilirsiniz. Ortak kullanabileceğiniz ya da beyaz renkte en azından bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben alışveriş yapmadım. Bir diğer sürece şu an geçmeyeceğim. Onu ikinci videomda size anlatmak istiyorum. İkinci trimesterde neler yaptım, alışveriş yaptım, neler aldım ya da ne yaşadım, bunlardan bahsedeceğim size. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.